Hepinize merhaba dostlar, yeni bir alışveriş videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kidega'dan ve İlknokta sitesinden gelmiş olan kutuları beraber açacağız. Burada Kidega'nın kutusu var, burada İlk Nokta'nın var. İlk Nokta'da ne sipariş ettiğimi hiç hatırlamıyorum. Muhtemelen aldığım şeyleri birkaç defa daha satın aldım. Çünkü sipariş yapıp unutunca bir daha alışveriş yapabiliyorsunuz aynı kitapları. Zaten fiyatları arttığı için ve ben de çok uygun aldığım için her türlü kar ediyorum, zarar etmiyorum. O bakımdan worth oluyor bayağı. Onun dışında babamgil merak ettiği için kutunun içini açıp bakmışlar. Fakat ben içerisinde ne olduğunu hatırlamıyorum. Sadece en üstte Monster'la Tokyo Revengers cilt biri gördüm. Altında neler var hatırlamıyorum. Şimdi sizler hep beraber açacağız. İstiyorsanız ilk başta Kidega kutumuzla başlayalım. Aldıklarımın toplam değerini video başlığında ya da kapağında muhtemelen bir yerinde görüyorsunuzdur. Şu an ne kadar değeri var hepsinin bilmiyorum. Fakat yavaştan açmaya başlayalım. Gel bakalım Kidega'cığım, gel. Seninle işimiz var. Seni şöyle ortalayalım. Ve neyin var neyin yok soyalım. Ve burada belki de herkesin çok sevdiği Monster serimizin cilt biri var. Cilt ikisi var. Çizimlerini göstermeme gerek var mı? Belki ilk kez izliyorsundur. O yüzden senin için gösteriyorum. Ayşe'nin arkadaşı. Hadi lan oradan. Bu kadar da yerel çeviri olmaz kardeşim. Ayşe nedir? Bunun konusu bu arada çok iyi. Herkese tavsiye ederim. Burada Tokyo Revengers cilt birimiz var. Herhalde bunu beş kere falan satın aldım. Çok uyguna geldi bu arada buradaki çizgi romanlar. Burada Uzumaki cilt birimiz var. Da durun. Onu da göstereyim. Çizimleri falan manyak. Şöyle göstereyim. Manyak derken direkt manyak bir çizim açıldı. Korku mangası. Burada bedavaya bir kitabımız var. Benim dizi başladı Jülide Emre diye. Böyle bir kitabımız var. Elfin Lied, Marmara Çizgi'nin bastığı bir manga. Marmara Çizgi manga konusunda çok yavaş fakat çizgi roman konusunda oldukça hızlılar. Burada ise Black Panther serisi var. Çok çok uyguna geldiği için satın aldım. Bakın çok güzel bir paketleme yapmışlar. Şöyle göstereyim, jelatine sarmışlar. Gelin şuradan bakalım. Batman Gülen Adam, Batman Ailenin Ölümü Cilt üç, Kara Gece, gerçek bir Batman hikayesi ve en üstte ise Black Panther ayaklar altında bir ulus. üç kitap G B C yayıncılıktan, bir kitap çizgi düşlerden. Fakat neden böyle kargoladılar anlamadım. Hani neden böyle bir jelatin içine soktular. Hani aynı yayın evinden gelse anlayacağım hani. Diyeceğim ki okey, aynı yayın evi paketlemiş. Burada baya bir ince Black Panther'imiz var. Cilt biri bende vardı. Cilt ikisini de satın almak istedim. Muhtemelen cilt üçü de bende var. yirmi lira gibi bir fiyata denk geldi. Yani bende var dedim. Muhtemelen cilt üç de bu kargonun içerisinde vardır. Şöyle ufaktan çizimleri göstereyim. Çok da spoiler olmasın. Kenara koyalım. Ve Batman'in en son çıkan çizgi romanlarından olması lazım Türkiye'de. Kara Gece gerçek bir Batman hikayesi D C Black Label etiketiyle yayınlanıyor. Yetişkinlere özel. Şöyle güzel bir çizim bizi karşılıyor. Beğeneceğimi umuyorum çünkü Batman'i sevmeyen yok herhalde. Burada Batman New elli iki serisinin cilt üç Ailenin Ölümü var. Ben bunun şömizlisini almak istiyordum. Fakat şömizlisi şu anda yüz elli lira gibi uçuk fiyatlara satılıyor. Bunu yalnızca otuz sekiz lira gibi bir fiyata aldım. Ve burada Batman Gülen Adam. Ben bu kitabı arkadaşlar tam dört kere aldım ve dört kere iptal edildi. Dedim ne olur bunda da iptal edilmesin ve şükürler olsun sana kavuştum. Zaten aldığım fiyatları solda görüyorsunuz. Benim fiyat söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Sol tarafa koyarım aldığım fiyatları. Burada ise tekrardan birbirine sarılmış Çizgi romanlarımız var. Açalım. Kutunun içerisinden çok kötü ayraçlar çıktı. Resmen çöp. Burada ise Batman cilt onumuz var. Son Söz New elli iki serisinin son cildi. Cilt üç ve cilt onu satın aldım bu alışverişte. Onun dışında cilt sekizi de satın almışım. Unutmuştum yemin ederim. Ağır siklet. Çizimleri falan harika. Batman abi ya. Burada ise Black Panther serimizin son kitabı var. on dokuz lira mı on sekiz lira gibi bir fiyata aldığımı hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Yani taş çatlasın yirmi beş liraya satın alayım. Bir de indirim kuponu falan da kullandık. Ve burada Age of Ultron, Ultron çağı versus Marvel zombileri. Tamamen one shot, eğlencelik. Eğlenmek için okuyabilirsiniz. Zaten ince bir cilt. Yarım saatinizi almaz. Burada Bullet Points var. Çizimleri kötü fakat konusu harika diyorlar. Çizimleri cidden kötü duruyor bu arada. Ama okunur mu? Okunur bu arada. O kadar da bahsettikleri kadar kötü durmuyor. Bunun da incelemesi belki kanala gelir ama bu birazcık hasarlı bu arada. Kenarları falan yıpranmış. Şurada görüyor musunuz? Bakın kat izi var. Neyse artık. Üzdün beni Prestige, üzdün. Burada Harleen var. Cilt bir. Şöyle. Fransız boy. Çok özür dilerim, bu cilt iki. Çok pardon. Cilt üç burada ve cilt birimiz de burada. Evet, şöyle bir çizimlerine bakalım. Balonlaması gayet güzel. Burada güzel bir Batman çizimi görüyoruz. Joker'le kapışıyor. Kapağımızda Joker ve Harleen ablamız var. Tekrardan Batman abimiz. Çizimlerine de çok bakmıyorum. Spoiler yemek istemiyorum. Çünkü gerçekten merak ettiğim bir seri. Burada Joker'imiz var. Kidega alışverişimiz bu kadar. Bunları kenara kaldırayım ve ilk nokta kutusuyla devam edelim. Hop, ilk nokta kutumuzun burasında gayet büyük bir hasar var. Umarım kargolarda bir sıkıntı yoktur. Keşke açıp baksaydım ya bu kargoya. Evet, şöyle açalım bakalım. İçerisinden neler çıkacak. Şöyle iki parça halinde. Çizgi roman ve mangayı muhtemelen ayırmışlar. Burada Marmara çizginin en son bastığı Morbius ve Spider-Man'in olduğu fasikülü görüyorum. Ben bunu satın almış mıyım ya? Vallahi unut. Burada The Amazing Spider-Man, canavarın adı Morbius, filmle eş zamanlı olarak çıktı. Oldukça ince bir cilt. Morbius'un sanırım ilk görüldüğü sayı mı? Emin değilim. Böyle nostaljik koleksiyonluk sayılar çıkarıyor Marmara çizgi. İlk çıktığında on dört lira gibi bir fiyatı vardı. Şimdi yirmi liraya dayandı. Oldukça ince bir cilt. beş para etmez yani. beş liralık bile değil. O kadar ince. Burada Avengers A versus X, A bebekleri ve X bebeklerinin kapıştığı gerçekten hoşuma giden çizimleri olan çok tatlı bir fasikül. D-Boy Küçük Marvel'da da bu hikayenin devamı var. Burada Guardians Team Up var. Burada tekrardan ince fasikül. Böyle ince solo hikaye okuyabileceğim fasikülleri gerçekten seviyorum. Bu arada yakın zamanda bu kitabı da satın alacağım yani Kara Girdap. Merak ediyorum. Bu arada bu Kara Girdap'ın konusu X-Men'lerle Guardians of the Galaxy ekibi sanırım çatışıyor. Şu altta da Thanos'u görüyorsunuz. Tam konusunu detaylı bilmesem de okumak istediğim serilerden. Burada Geoff Johns'tan, belki de en iyi yazarlardan Flash klasik seri cilt bir. Benim bildiğim dört serilik bir seri bu. Fakat arka bahçe devamını basmayacak diye biliyorum. Şöyle göstereyim. Burada bir hasar var. Bak üzdü ya. Gerçekten kenar hasarlarını sevmiyorum. Bak burada hasar olması neyse de.
Renkler falan on numara bu arada. Enzo kağıda basılmış ancak böyle kalitesiz bir enzo kağıdı değil, yani saman kağıdı değil. Kokusu da yok. Oldukça kaliteli bir baskı. Gerçekten tebrik ederim. Dördüncü sezona kadar Flash dizisini seven biri olarak bunu alıp okumayı çok istedim ve bana sorarsanız gereğinden çok pahalı bir fiyatı satılıyor. Uygun gördüğüm için de aldım birazcık ve yakın zamanda baskısı tükenir muhtemelen. Bunu hiçbir şey okumanıza gerek yok. Direkt bunu okuyabilirsiniz. Burada kapakta oldukça fazla karakter görüyorsunuz. Hatta çoğunun ismini bilmiyorum bile. Sadece Flash abim yeter de artar. Burada Doctor Strange'in cilt biri var. Fakat bu maalesef ki kuşe kağıt değil. Sitede birinci baskı kuşe kağıt yazıyordu. Fakat bana saman baskı yollamışlar. Ve saman baskısı oldukça kötü kokuyor. Kalitesi rezalet. Bende bunun cilt ikisinin kuşesi var. Doctor Strange cilt iki. Büyüye giden yol muydu ismi hatırlamıyorum. Bunun cilt ikisinin kuşesi var ve ben de bunu kuşe istedim. Fakat samana yollamışlar. Enzo kağıda basım olanı yollamışlar ve aşırı kötü kokuyor. Allah aşkına şu renklerin solukluğuna bakar mısın? Ben çünkü gittim D and R'dan baktım kalitesine. Hiç beğenmedim. Normalde bunu iade etmekle uğraşırdım ama bir ay geçtiği için <laughs> iade edemiyoruz maalesef. Ve burada Akira cilt ikimiz var. yetmiş beş lira gibi bir fiyatı aldım. Etiket fiyatı yüz elli lira. İlk çıktığı fiyat gerekli şeylerde yüz yirmi beş mi yüz otuz lira gibi bir şeydi. Ben yetmiş beş liraya aldım. Oldukça uygun bir fiyata aldım. İlk paketimizden çıkanlar bunlar. Şimdi küçük mangalarımıza gelelim. Burada vaat edilmiş Joker cilt sekizimiz var. En son çıkan cildi. Burada Uzumaki cilt üç. Herhalde şu aşağıda da Uzumaki cilt ikimiz var. Aynen. Uzumaki cilt ikimiz cilt biri bir önceki alışveriş videomda almıştım ama artık hangi, hangi bir önceki onu ben de hatırlamıyorum. Burada Tokyo Revengers cilt ikimiz var. Cilt ikiyi aldım mı almadım mı hatırlamıyorum. Umarım almamışımdır. Ve burada Ölümün Kapısında diye bir mangamız var. Bu da tekrardan normal mangalara göre okunmuyor. Bildiğimiz kitap şeklinde okunuyor. Zaten şuradan anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ve boyutu da normal kitap boyutunda. Merak ettiğim için aldım. D C Black Label etiketiyle piyasaya çıktı. Bakalım kalitesi nasıl? Ve yavaştan videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Tamı tamına yirmi beş tane cildimiz var. Fasikülleri de birer tane saydım. Bu kalın Akira'yı da bir tane saydım. Toplamda yirmi beş tane manga ve çizgi romanımız karşınızda duruyor. Kısaca özetlersek Vaat Edilmiş Joker cilt sekiz, Ölüm, Ölümün Kapısında, Elfen Lied cilt bir, Tokyo Revengers cilt bir ikilerimiz var. Uzumaki cilt bir iki üçümüz var ve burada Monster cilt bir ikimiz var. Şöyle kenara koyayım. Akira cilt ikimiz. Lanet olsun ki Doctor Strange cilt bir. Kuşe kağıda baskı değil. Burada klasik Flash serimiz var. Burada Guardians Team Up var. Burada A versus X bebekleri var. Amazing Spider-Man'in Morbius fasikülü oldukça ince. Bana sorarsanız almayın. Acayip inceymiş. Burada cilt üç Ailenin Ölümü, Kara Gece, gerçek bir Batman hikayesi, Black Panther cilt iki, cilt on Batman Son Söz, Batman Gülen Adam, Batman Ağır Siklet cilt sekiz New elli iki serisinin, Black Panther cilt üç Ayaklar Altında Bir Ulus, Bullet Point kenarları hafif hasarlı ve son cildimiz Age of Ultron çağı versus Marvel zombileri. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Hemen şuradan çıkan adresten beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.